Günaydın arkadaşlar. Bugün yine yeni bir güne başladık. Şöyle e, çayımı demledim. Sabah saat şu anda sekize geliyor. Birazcık geç kaldım. Birazcık geç kalmamın sebebi de e, arkadaşlar dün çok yorulmuştum. Ama tabii ne kadar yorgun olsam da biliyorsunuz mutfağımı toplayıp ondan sonra yatıyorum. Yani onu hiçbir zaman ihmal etmiyorum. Öyle olduğu için de tabii ki işim biraz daha kolay oluyor. Örneğin şöyle işim olmuyor. Diğer odalarda da topluyorum. Yani gece de olsa e, alt katımızda şu anlık kimse yok. Makinem de benim Philips Marathon, sessiz bir makine. Süpürüyorum. Yani eğer bu şekilde toparlamasam arkadaşlar kesinlikle hayatımı yetiştiremem. Şimdi arkadaşlar çayımı demledim. Altını kapattım. Demlensin, tekrar açacağım. Öyle e, daha tatlı oluyor. Şöyle ben kız kardeşime gitmiştim dün. Ablamlar gelmişti. Bu kız kardeşimin orkidesiymiş. Bir tane orkide zannedersem eşi almış. Ee, ona abla dedi bu sarardı dedi. Şurası da dedi böyle yanık gibi oldu dedi. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle ben size bir şey göstereyim. Dibi çok sağlıklı bakın. Dibi çok sağlıklı, yemyeşil. Fakat orkide taşa ekilir veya ağaç kabuğuna ekilir. Bunu eken ve satan arkadaş bunu böyle bir şeye ekmiş. Yani yosun gibi mi diyeyim? Yosun gibi mi? Ve toprak gibi mi, torf gibi mi bir şeye ekmiş arkadaşlar. Bir şeye ektiği için de onu bakacağım. Ee, şöyle havai kökleri ölmek istiyor. Ondan sonra bunu sukulentlerle e, kanalıma bir video yapacağım. Bu da çiçek olduğu için. Bunu böyle aldık geldik. Bunu böyle aldık geldik. Ee, bunu bu bugün halletmek ve sukulent kanalıma atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü sukulent kanalıma da yakında bir video yapmadım. Orada satış yapıyor olduğum için şu anda beni çok meşgul etti arkadaşlar. Yani e, gerçekten kanallarımla da ilgilenemedim. Ama o kadar e, birikmişti ki sukulentlerim, kaktüslerim biliyorsunuz. Şöyle size hem göstereyim.
Ben mecburen bunların satışını yapmak zorunda kaldım. Bu saksının şu türden doluydu. Aynen bunun gibi böyle tepeleme doluydu arkadaşlar. Silik. O tamamen satıldı. Tek tek sattım. İçerisinde vardı yani belki otuz tane sukulent vardı. Şöyle alarmım çalıyor. Şöyle taş saksı bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O taş saksı tamamen bundan doluydu. Onu sattım. Şu tamamen bundan doluydu. Onu sattım. Şu aloe vera kutusu tamamen doluydu arkadaşlar. Onu sattım. Onu yine bir arkadaşa götüreceğim. O da satıldı. Ondan sonra daha ne vardı? Ee, aloe veralardan sattım. Diğer camlardaki bitkilerden sattım arkadaşlar. Çünkü bunlar bebek. Şu prenses çamından sattım. Ondan sonra ama bunun ayrılması, kargolanması hepsi o kadar ciddi aşamalardı ki arkadaşlar. Çok e, sukulent kanalına da çekemedim. Aslında bu kanala da video atmadığım günler oldu. E, şimdi inşallah şöyle bir işimi gücümü halledeyim. E, ve hem bu kanalıma hem diğer kanalıma videolar hazırlayacağım. Çünkü şu şekilde bekleyen, bakın şu şekilde bekleyen kaktüslerim var. Şöyle yine salon çiçeklerim, şu şekilde bekleyen çiçeklerim var. Bunları ekeceğim ve bunların ekilme videosunu yapacağım arkadaşlar. Bunların ekim videosunu yapacağım. Bu arada evin işi de oluyor. Temizlik de oluyor. Yemek de olmak zorunda arkadaşlar. Yani hepsi bunların bir e, nasıl söyleyeyim, hayatta olması gereken şeyler. E, şu Fatma Hobigram'ı çekiyor olmam beni eğer hızlandırıyor olmasaydı, yani hızlandırıyor derken arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu çektiğim zaman çok daha düzenli iş yapıyor olduğumu fark ettim. E, hayatımın daha düzenli gittiğini fark ettim. Ve Fatma'nın hayatını çekmeye çalışıyorum. Çünkü daha düzenli yaşıyorum. Yani çalışıyor olmama rağmen düzenli yaşıyordum. Fakat bu Fatma'nın hayatını çekiyor olmak Ee, biraz daha böyle hayatımı düzene koydu. İşte bazen ertelediğim şeyleri ertelememeyi e, öğretti. Bu bana bir avantaj oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim YouTube yapmak isteyenlere. Bu avantajdan şöyle şeyde çiçeklerimi de göstereyim size. Bu avantajlardan dolayı e, Fatma'nın hayatına devam etmek istiyorum, çekmek istiyorum. E, ama sukulent kanalı da arkadaşlar benim hobim. Çok ciddi bir hobim. E, onları e, satmak gibi bir niyetim de yoktu. Hep söylüyorum. Fakat artık baş edemez oldum. Temizlik yapamaz oldum. Ondan sonra bunları o yüzden satışa çıkarttım arkadaşlar. İnşallah Rabbim hayırlı müşteriler nasip eder ve her hafta sonu kargo gönderirim. E, niyetim de var yani, her hafta sonu bunlardan yetiştirebildiklerimi alıp satmayacağım ama yetiştirebildiklerimi satacağım. Bu da benim zamanımı alacak ama daha çok çalışmamı sağlayacak. Olsun. Ee, böyle biraz daha insan hayatı dolu yaşıyor. Böyle arkadaşlar, ben şimdi kahvaltımızı hazırlayayım ve e, yola çıkacağız eşimle birlikte. Size yoldan yine çekerim. İnşallah görüşürüz. Arkadaşlar eve geldim. Kızımın çalışma odasıydı. Kızlarım e, ders çalışıyorlar. Buradaki burada ayrı canlı derse giren var arkadaşlar. E, şurada ayrı çalışan var. Buradaki de şimdi kalktı. Ben de geldim artık onlara e, iş yapın diye arkadaşlar ısrar etmiyorum. Çünkü çocukların gerçekten şu canlı dersler o kadar yoğun ki, yani bunu ben e, bu kadar yoğun olabileceğini, çocukları bunaltabileceğini anlatamam. E, onları da çok bunaltmak istemiyorum açıkçası. Bugün ne yaptık? Bugün arkadaşlar çok öğrenci yoktu. İnsanlar ister istemez koronadan korkuyorlar. Ve şöyle e, Olan öğrencilerle biz e, biraz ne yaptık? Keşke çekseydim arkadaşlar. Koala yaptık. Koala yarın çekerim inşallah. Çünkü yarın da var örgü dersimiz. Ee, koala yaptık. Bir taraftan da evi topluyorum sizinle konuşurken arkadaşlar. Sonra e, örgü kursumuz, örgü dersimiz vardı. Bu arada evi de toparlamaya çalışıyorum. Şöyle lavabolara çöp atmış kızlarım. Onları toparlıyorum. Çocuklar eskisi kadar evi toparlayıp bana yardımcı olamıyorlar. Çünkü canlılar çok fazla. Ben de ne yapayım arkadaşlar, canımı dişime takıp hem işi yapıp hem de yani bu şekilde devam ediyorum. Geldim mutfağı süpürdüm. Makineyi de oraya koydum. Girişleri de süpüreceğim. Çünkü bugün dolma biber yapacağım. Gördüğünüz gibi dolma biber yapacağım. Bir de ayran aşıyla çorba yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için de buzluktan sizinle şöyle benim şöyle gendeme çorbası için ee, şey var. Ne diyeyim? Gendeme çorbası için hmm, koyulmuş, içerisinde fasulyesi olan, nohutu olan, yeşil mercimeği olan şöyle bir çorbalık e, var. Hem buzluğu biraz boşaltmak istiyorum arkadaşlar. Buzluğa tekrar koyacağım bir şeyler var. Hem de şunu yapması zor değil. Bunu kışın da yaparım ben. Kışın da bunu e, hem de bu da bitsin. Ve dolma biber yapacağım arkadaşlar. Sonra da mutfak yerlerini sileceğim. Mutfak yerlerinde ufak tefek lekeler görüyorum. Ee, şöyle bir taraftan yıkamaya başlayayım. Ben şimdi videomu hızlandırılmış video çekimine alacağım arkadaşlar. Hızlandırılmış videoya. Daha sonra bu pirincim de arkadaşlar, pirinç ne kullanıyorum? Pirinç e, şöyle bu e, Sinop'un Sinop'ta bir arkadaşın görümcesi satıyormuş işte. Sinop'un e, pirinci, kendi pirinçleri, kendi tarlalarının mahsulleri. dokuz T L hem de kilosu, biliyor musunuz? dokuz T L kendi mahsulleri, bu şekilde satıyorlar. Ben de onlardan alıyorum. İnanır mısınız? Ee, bu Bizim normalde marketlerde aldıklarımız on üç lira. Bakın çok da kaliteli. Ama o kadar lezzetli yiyeceği oluyor ki arkadaşlar. Çok böyle taze olduğu için pilavı harika oluyor. Pilavına o kadar yani kefilim ki bunun. Pilavı harika oluyor. Ve şey ya, telefonumu da tripoda koymadım bu arada. Arkadaşlar şu pirincin eğer şu şekilde güzelce nişastasını çıkartırsak, bakın nişastasını çıkartırsak pilavı da çok lezzetli oluyor. Dolma biberi de çok lezzetli oluyor. Şöyle ben göstereyim. Biraz daha yıkayalım. Buna biraz da bulgur katmak istiyorum arkadaşlar. Etli yapmak istemiyorum. Etli yaptığım zaman çocuklar yemiyor falan. Fesleğen koyarım. Reyhan dediğimiz e, baharatlardan koyarım. Onun etsizliğini kapatır. Bol soğan koyarım. Biraz bulgur da koymak istiyorum. Biraz da aslında bugünkü gelirkenki niyetim bulgur pilavıydı. Kızım dolma biber istedi. Dolma biber o yüzden yapacağım. Şimdi ben biraz sonra tripoda bunu alacağım arkadaşlar. Ee, hızlı çekim yapacağım. İnşallah, çok seviyorum çünkü hızlı çekimleri. Görüşürüz. Arkadaşlar dolma biber yaptım. Şöyle koydum. Ocağa koydum. O pişiyor. Ben unutmuşum. Benim dünden çorbam varmış ve bu artan pirincim oldu. O artan pirincimi bir şekilde değerlendireceğim. Market eşyalarımız geldi. Eşim marketten alışveriş yapmış. Onları yerleştireceğim. Eşim süt istedi. Ona süt ısıtacağım. Ve arkadaşlar o esnada ben şu mutfağı derleyip toplayayım. Yine karıştı. Sonra da biraz e, balkonda aslında işlerim vardı. Onları halledeyim. E, sukulent satın almak isteyen birisi vardı. Video istemişti. Ona o videoyu çekmem lazım. Onun o videosunu çekeyim. O videoyu da atayım ben ona.
Sukulentlerin e, ne kadar kalın olduğunu, ne kadar köklü olduğunu görmek istemişti. Onu da alayım şöyle eşimin getirdiklerini. Sadece bunlar değil arkadaşlar. Bir sürü şey almış da onları benim halletmem lazım. Onları halledip İnşallah ondan sonra tekrar bakalım nasıl görüşeceğiz. Eşim de çağırıyor. Kar şeye çağırıyor. Küçük kıza, Balikcan. Belki duyuyordursunuz. Ona hep Balikcan der. Öbürlerine canı. Hep öyle söyler. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi balkona geçeceğim. Balkona kadar sizinle gideyim. Sonra kapatayım. Sıla Hanım'ın videosunu çekeyim. Ben ona atayım arkadaşlar. Şunun videosunu çekeceğim ona. Ne kadar büyük kökleri olmuş olduğunu göstereceğim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, ben size de göstereyim. Şöyle bakın. Bakın kaç tane kök var. Şöyle. Hatta ben bunun kamerasını şöyle bunun içerisine koyayım. Öyle göstereyim onu. Neyse arkadaşlar. Sıla Hanım için ben bu videoyu kapatayım. Arkadaşlar eşimin aldığı ekmekleri yerleştirirken size de çekeyim dedim. Şöyle bakın, yufka ekmek alıyor. Sonra ben onu böyle katlıyorum. Ee, sekize katlıyorum. Böyle bunun içerisine koyuyorum. Aslında şuradan yukarısını koysam, gerisini buzdolabına koysam daha iyiydi. Ee, ekmeklerimiz bozulsun istemiyorum arkadaşlar. Ekmek israfı gerçekten en üzüldüğüm iş. Bakın şöyle de bir ekmeğimiz kaldı yine. Bunu buzdolabına koyacağım. Ee, bunun şuradan aşağısı anca bize yeter. Şu kadar kısım yeterli. Bu kadar kısmı da yiyelim. Akşam yatarken buzdolabına koyayım, bozulmasın. Böyle ekmeklerimizi de böyle alıyoruz. Yani genelde böyle alıyoruz. Bugün çok işim vardı arkadaşlar. Ee, fırsat bulsaydım kız kardeşimin şu e, orkidesini halledecektim. O çok sağlıksız, çok kötü oldu diyor ama hiç de sağlıksız değil. Gayet sağlıklı bir orkide. Ee, yani onun korktuğu gibi bir şey değil aslında. Çok güzel. Ee, şimdi ben hızlıca arkadaşlar buraları derleyip toplayayım. Çünkü gerçekten çok işim var. Ya ben çok böyle abartıyorum. Biraz pis olsam da bir şey olmaz. Veya gerçekten herkes de böyle çok uğraşıyor.
Arkadaşlar dolma biberim yavaş yavaş pişiyor. Ee, bu piştiği zaman yanına bir şeyler daha yapacağım. Çorba var, cacık falan hazırlarım. Veya çocuklar yoğurtlu yer, ona geçeceğiz. Bunu da dolaba kaldıracaktım arkadaşlar. Bol malzemeyle hazırlanmış böyle e, şey vardı. İç kaldı. Onu kaldırmamaya karar verdim. Dedim ki ben bununla dedim en iyisi e, şey hazırlayayım dedim. Sarma. Biliyorsunuz benim geçmişte bir videom var. Alabaz, alabaza toplamıştım memleketteyken. Ee, böyle salamura yaprakları gibi arkadaşlar. Biz bunu kurduk. Eltim, küçük eltim gelmişti. Birlikte kurduk. Ve şimdi bununla sarma saracağız inşallah. Bunun lezzeti çok farklı. Çok güzel. Ee, lezzeti ne lahana gibi arkadaşlar ne de bu bildiğimiz yapraklar var ya, yaprak sarmaları, onların gibi değil. Çok lezzetli. Hele etlisi harika oluyor arkadaşlar. Ama ben şu anda sadece bu malzemem kadar küçük şu küçük tencereye saracağım. Küçük tenceremin de dibinde su kaynatılmıştı, yanmış. Küçük, en küçük tencerem şöyle bir karış. Ee, yine bir yemeğin ortasında olabilir. Salata gibi koyarım. Çoluk çocuk yer. Ee, şöyle arkadaşlar, bunun salamuranın, bunu kaynatmanıza gerek yok. Salamuradan çıkarttığınız zaman bunu şöyle yıkıyorsunuz güzelce. Ben bunu yine yıkayarak koymuştum ama yine tuzu çıksın diye şöyle güzelce kaynar suyla yıkıyorum. Tabii şimdi ılıklaştı. Ondan sonra bunu yıkadıktan sonra başlıyorum sarmaya. Yine bayağı da olmuş. Bayağı da var. Şöyle biraz daha yıkadım. Şimdi bunu yıkadıktan sonra sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Bir tane yemek yapacağım diyorum. Çıkıyor başka bir şeyler, yine yapıyorum. Başka bir şeyler çıkıyor, yine yapıyorum. Böyle annem gibi, benim annem de öyledir. Herhalde yaş ilerledikçe anneme benziyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar sarmamı sardım. Ee, ve şimdi bunu dolaba atacağım. Çünkü dolma biber pişti. Ve akşam oldu arkadaşlar. Tezgahlarımın üstü karıştı gitti. Mutfağı toplayacağım. Ve daha sonra inşallah e, biraz dinleneceğim. Çünkü dinlenmem de gerekiyor. Şöyle bu dolaba gidiyor arkadaşlar.